Güvenemedi değil. Alman savaşı sürerken aha bu ayı ağzını açıp da bana geldiği vakit yardıma gelememe ihtimalinizden korktum.
Yere yatınca gidiyorlarmış ayılar. Öyle.
E işte biz de onu düşünüyoruz zaten.
Ben panda getireceğim. Panda getireceğim.
Yani biz de yara yapmayı düşünüyorduk yani.
Pandalar döver.
Şimdi bilemiyor insan yani. Şu anki bir de Sovyet endüstrisiyle yakın bir endüstrim var. Bu, bu biraz beni ayrıca bir tedirgin ediyor. Yiyebilmek isteyebilir.
Nasıl ya?
Eğer endüstriniz aynıysa niye çekiniyorsun?
Yani aynı demem de yani aynı teknik açıdan aynı değil ama yakın şeyler yani.
Değil bu arada.
Yani bizde sadece motorizasyon açık değil. Atla, deveyle ve benzeri ürünlerle mallarımızı bir yerden bir yere taşıyoruz.
Deve var mı orada?
Var. Sen hiç kış devesi
Yok ya.
Vay.
diye bir şey duymadın mı? Bunların hörgüçleri beyaz. Yani
Mamut değil mi o ya?
mamut mamut mamut
Mamut mu?
He.
olsa duramazsın. Mamut değil. Mamut olsa mamut ben yeriz yani. Mamut değil. Yok mamut.